Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ee, altı sıfır geriden geliyorum. Sıralı bir maç. Ee, burada size Ruby ile nasıl geriden dönüş olduğunu göstereceğim. Şu an başladım, oynuyorum. Ee, videonun berisini kesmek zorunda kaldım. Şu an çok çekişmeli gidiyor. Maçım gerçekten çok çok iyi. Şunları alırsam eğer başlayacağım. Evet, çok iyi. Birini aldık. Rakip bu arada gerçekten çok sağlam çıktı. Beşli bir takım geldi. Takım girişlerinde bayrak oluyor biliyorsunuz. Ee, bu karşıdaki rakip öyle bir rakip. Çok gerideyiz. Kulelerimiz gitti. Rakip bize üstünlük sağlıyor şu an. Ee, buradan bir geri dönüş sağlamaya çalışacağım. Mia'yı yanıma aldım. Furkan geldi yanıma. Çok sağ olsun. Evet, başladı. Çok güzel. Tanklıyorum aynı anda kendimi. Ruby'yi tanklıyorum. Ruby meta, meta'da şu an. Ruby ile oynayabilirsiniz. Ruby benim main'im. Örümceği alalım. Örümcek, örümcek çok önemli arkadaşlar. Şu an Mia'yı kastırıyorum. Yanınızdaki A D C'yi çok hızlı bir şekilde kastırırsanız, geride olsanız bile öne geçme şansınız var. Çok iyi. Geldi. Çok iyi. Çok çok iyi. Çok çok iyi arkadaşlar. Çok çok iyi. Çok güzel. Minyonları temizleyelim. Geldi. Evet, çektim. Çok çok iyi. Bunu da, bunu da, bunu da vur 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 vur. Harika. Evet. Artık şu an hedef biziz arkadaşlar. ikide iki. Çıkamadım oradan. Çıksaydım daha güzel işler yapabilirdim. Şu an ortada bir bastırma var. Evet, bastırıyorlar. Evet, evet, evet. Lord'a gidiyorlar büyük ihtimal. Bu gibi durumlarda, e, toplu halde oynarsanız daha güzel destek yapabilirsiniz. Toplu olduğunuz zaman rakip de, e, püskürtmesi, rakip püskürtmesi çok daha kolay oluyor. Evet, şu an baş, evet vuruyorum, çektim. Gel buraya. Çok iyi. Evet. Yapıştır, yapıştır, yapıştır. Güzel, hadi. Yakaladım, yakaladım. Evet, katliam. Hoppa, katledildi. Evet, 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 evet. S S. S S zamanında müdahale etti.
Çok güzel, Lord'u alalım. Evet, şu an oyun yavaş yavaş dönmeye başladı arkadaşlar. Lord'u alırsak daha da güzel döndüreceğiz. Evet, çok güzel, Lord'u da aldım. Aldık diyelim. Evet, Franco gel buraya. Gel buraya Franco, çekeceğim seni. Franco beni çekiyordu. Franco beni çekiyordu. Minyonu çekti. Kancasını yanlış attı. Franco beni çekiyordu. Minyonunu çekti. Güzel, evet, oturdu. Onu da aldım. Buraya kadar. Yıktı geçti. Katledildi. Bizim evet S S'i vurdu. Ama hemen geri dönüşünü yaptık. Hiç boş durmadık. Üçünü birden çektim. Çok güzel. Vur, vur, vur. Çok iyisin. Harika. üçte üç. Evet, seri katil. Seri katil ünvanını aldım. Çok güzel. Buradan ben yürürüm. Şuradan taşın içinden geçeyim bir dakika şimdi. Buradan birinci skill'le taşın içinden geçebiliyorsunuz arkadaşlar. Aynı bu şekilde ve oyun biter. Elinize emeğinize sağlık. Çok güzel bir oyun oldu. Çok teşekkür ederim. Hayırlı günler.